Hangi ürünler Nebula ile uyumludur?
Nebula ile uyumlu olan Zyxel ürünlerine baktığımızda aslında yıllar içerisinde tüm Zyxel portföyünün Nebula desteğinin gelmeye başladığını görüyoruz. Bu kapsamda birçok Zyxel ürünü Nebula ile uyumlu. Access point'ler, switch'ler ve firewall'ların desteklendiğini Nebula'da söyleyebiliriz. Bu kapsamda Wi-Fi 6 access point'lerden PoE switch'lere, omurga switch'lerden UTM firewall'lara kadar 47 farklı ürün modeli Nebula'dan yönetilebiliyor. Bu ürünler arasında giriş segmentte, orta segmentte ya da üst segmentte ürünler bulunuyor. Dolayısıyla ağınızın büyüklüğüne göre farklı kapasitedeki ürünleri seçerek farklı ölçekli projeler için Nebula ürünlerini kullanabilirsiniz.